Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Zodyak'ın en meraklı ve ilginç burçlarından biri olan İkizler Burcu'nun olumlu ve olumsuz özellikleri hakkında konuşmak istiyorum. Videoya geçmeden önce umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen videoya bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizlere ilk olarak İkizler Burcu'nun olumlu özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İkizler denilince akla ilk gelen şey çok konuşkanlıklarıdır. Evet, ikizler doğuştan birer sohbet ustasıdır. Fakat bu, boş konuştukları anlamına gelmez. Onlar, bilgi edinmeyi ve paylaşmayı seven, geniş bir bakış açısına sahip insanlardır. Meraklı zihinleri onları her daim yeni keşiflere iter ve bu keşifleri de çevreleriyle paylaşmaktan büyük keyif alırlar. Eğlenmeyi ise ikizlerden daha çok seven burç bulmak zordur. Hayatı dolu yaşamayı ve her anın tadını çıkarmayı bilirler. Mizah anlayışları oldukça gelişmiş olan ikizler, bulundukları her ortamda neşe ve enerji yayarlar. Dostluk da ikizler için çok önemli bir kavramdır. Arkadaşlarına son derece değer verirler ve her zaman yanlarında olmaya çalışırlar. Yardımsever ve fedakar ruhlarıyla çevrelerindeki insanlardan büyük sevgi ve saygı görürler. Pratik zekanın adresi de ikizlerdir. Her türlü sorunu çözmek için özgün ve yaratıcı fikirler üretebilirler. Bu yönleriyle iş hayatında oldukça başarılı olabilirler. Sonuç olarak ikizler, meraklı, zeki, konuşkan, duygusal, eğlenceli, dost canlısı ve pratik zekalı insanlardır. Her ortamda neşe ve enerji yayarak etrafındakileri etkilemeyi başarırlar. İkizler Burcu'nun olumsuz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, ikizler dediğimizde aklınıza ilk olarak çok konuşkan biri gelir değil mi? Ancak bu meraklı ve konuşkan ruhun bir de dik kafalı yönü olduğunu unutmamak gerekir. İkizler, bir fikre inandıklarında onu kolay kolay değiştirmezler. Görüşlerini savunmada kararlı ve istikrarlıdırlar. Bu durum zaman zaman çevreleriyle fikir ayrılıklarına yol açabilir. Aşırı sinirlilik de ikizlere atfedilen bir özelliktir. Evet, ikizler duygularını yoğun yaşayan insanlardır ve zaman zaman öfkelenebilirler. Fakat bu öfke genelde anlıktır ve çabuk geçer. Kurnazlık da ikizlerin bir yönüdür. Zeki ve çevik zekalarıyla her zaman bir adım önde olmayı severler. Bu durum zaman zaman başkalarını kandırmak veya manipüle etmek için kullanabilirler. Kararsızlık da ikizlere atfedilen bir özelliktir. Farklı bakış açılarına sahip olmaları ve her zaman yeni seçenekleri değerlendirmeleri, karar verme aşamasında onları zorlayabilir. Fakat bu kararsızlık onların her zaman zayıf oldukları anlamına gelmez. Aşırı rahatlıkları da ikizlere özgü bir özelliktir. Kurallara ve kalıplara uymaktan hoşlanmazlar. Her zaman özgürlüklerini korumaya çalışırlar. Bu durum zaman zaman sorumsuz olarak algılanabilir.
Etrafa renk saçarlar. Kendine siyah olur sözü ise ikizler in neşeli ve dışa dönük ruhlarını yansıtır. Her zaman etraflarındakileri eğlendirmeyi ve mutlu etmeyi severler. Fakat kendi iç dünyaları da oldukça karmaşıktır ve duygularını her zaman dışa vurmazlar. Sonuç olarak eğer bir ikizler burcuysanız, bazen rahatına düşkün, bazen kararsızlıklarınız ile, bazen de dik kafalı oluşunuzla çevrenizdekileri bezdirebilirsiniz. Bu tarz videoların devamını çekmek için sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Beğendiyseniz lütfen videoya bir beğeni atmanızı ve yorum yaparak bana fikir vermenizi rica ederim.